Bir televizyon programında ilahiyat hocası İsrail ile Müslümanların düşmanlığının sebebinin sadece Filistin meselesi olduğunu söyledi. Bu doğru mu? Ya daha evvel Filistin mi vardı? Biz oldu bitti. Bunlar peygamber düşmanı bunlar. Bu Yahudiler oldu bitti. Çok peygamber öldürdüler. Bunlar 3000 yıldır İslam düşmanı. Hz. Musa'dan hemen sonra bunlar hatta onun zamanında bile Hz. Musa'ya bile çok karşı geldiler. Musa'dan sonra da çok peygamber öldürdüler. Yaktulûnel enbiyâ bi gayri hak. Haksız yere peygamberleri öldürüyorlar diyor Kur'an-ı Kerim. Bunlar oldu bitti İslam düşmanı, peygamber düşmanı bunlar. Peygamber katilleri. Yani tek Filistin meselesi için değil. Filistin meselesi 60 yıllık mesele. Bunlar 3000 yıldır Müslüman düşmanı. Çok peygamber öldürdüler. Hazreti İsa'yı da öldürmek istediler. Allah izin vermedi. Peygamberimizi de öldürmek istedi bunlar. Allah müsaade etmedi. Yani bunlar oldu bitti böyle. Yeni Filistin meselesi için değil.